Yat! Lan no!
Yavaşça bak.
Lanet olsun.
Rutin devriye. Senin için gelmemişlerdir. Birazdan giderler. Ama yine de bir koca karıyı öldürmüş bakır olarak hiçbir işe yaramazsınız. Ama T S K ile çatışmış ve ölü ele geçirilmiş bakır olarak büyük ses getirirsiniz.
Sen ne demek istiyorsun? Ha?
Çatışmış ve ölü ele geçirilmiş bakır.
Yat! Yat!
Ateş serbest!
Lanet olsun. Mevzi al! Mevzi al! Bir şey gören var mı?
Şu taraftan geldi komutanım.
Seni pislik! Ulan beni harcamana izin vermeyeceğim Teo. Anladın?
İşte bakın. Bana iyi bak.
Ben Mezopotamya'nın iyilik perisiyim. Pislik. Ulan bunu senin yanına bırakmayacağım. Duydun mu Teo?
Çekiliyoruz.
Komutanım giyiyorlar. Göreceğiz. Aa! Hadi beyler, çevreleyelim şunları. Ulan sen, ulan ben, ben seni gebertmez miyim be? Ha? Beyler koş! Koş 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 koş! Yürü yürü yürü!
Komutan? Komutan bir şey mi oldu?
Şikayet şimdi geri alındı. Ve bu dava burada kapandı. Poyraz! Vaziyet alın.